Penaltıyı Buğsaş atacak sevgili seyirciler. Haydi Şener. Haydi evladım. Haydi koçum. Haydi yavrum. Balıkesir maçında olduğu gibi yaptığın o muhteşem kurtarışları penaltılarda da istiyorum senden.
Haydi Kaplan Şener, haydi, haydi Denizli Kaplanı, haydi Denizli Kaplanı.
Elbette, elbette futbol atasözü vardır ve doğru bir sözdür. Penaltı kurtarılmaz, kaçırılır denir ama biz istiyoruz ki bugün kurtarma olsun. Şener. İsmail Türk topun gerisinde. Haydi Şener. Haydi Şener.
Hadi hadi
Haydi Şener. Haydi oğlum.
hayatının maçını yap.
İsmail Türk geliyor.
Hadi şöyle.
Maalesef gol. Soğukkanlı, güzel, güzel bir vuruş.
Çok iyi bir nokta.
Ve ilk golü attı ama seyirciyi tahrik etmeye gerek yok. Golünü at, geç yerine diyoruz. Şimdi Burhan Coşkun yanılmıyorsam. Burhan. Buğsaş kalecisi Bekir. Gerçekten kaleciler için de penaltıyı atanlar için çok zor anlar bunlar.
Çok da önemli.
Allah yardımcısı olsun.
Ama
Geliyor Burhan ve bravo!
evet.
Ve gol! Ve gol. Penaltılarda bir birlik eşitlik var.
Hak etti. Gerçekten hak etti. Gerçekten hak etti.
Bir birlik eşitlik var sevgili seyirciler penaltılarda. Ali Kuleli, Buğsaş Spor'un gol makinesi.
Ali Kuleli maç boyunca havaya dikti topu. İnşallah yine havaya diker.
Evet. Çok önemli iki pozisyonda çok kötü vuruş yapmıştı Ali Kuleli. En korktuğumuz isim de Ali Kuleli. Hayal kırıklığı yarattı Buğsaş adına. İster misiniz o hayal kırıklığı zincirine bir yeni halka daha eklesin. Adana'yı sevince boğsun. Ali Kuleli topun başında çok fazla gerilmedi. Kendinden çok emin bir havası var. Kaleci Şener dikkatli. Ali Kuleli geliyor ve atıyor. Ve atıyor.
Ya kalecinin de konsantrasını bozuyorsunuz ya.
Ali Kuleli atıyor. iki bir. Penaltılarda Buğsaş önde. Penaltılarla elenmek, kim elenirse elensin gerçekten yazık olacak. Hani Buğsaş Sporlu futbolcu kardeşlerimizin de alın terini, emeğini göz ardı etmiyoruz.
Yok saymamak lazım ama bizim gönlümüz tabii ki mavi lacivert renklerin buradan galip olarak ayrılmasından yana.
Yani tabii ki elbette, elbette. Hadi Raşit, hadi Raşit. Biraz baldırı çekiyordu. Baldırı çeken, ayağında son olan futbolcuların penaltı atmasına ben her zaman karşıyımdır ama teknik bir oyuncu. Muhtemelen Ercan Albay ona güvendi. Raşit topun gerisinde. Raşit geliyor.
Hadi, hadi Raşit, hadi Raşit.
Aslanım benim!
Bravo, çok güzel, çok güzel.
iki bir. iki bir. Gol!
Fotoğrafı Raşit astı sol üst köşeye.
Aslanım.
Bunu kaçıracak. Bunu kaçıracak. Hadi bunu kaçır, bizi mutlu bu.
Mustafa Mus, Mustafa Er.
Borsa istiyoruz değil mi? Yani Mustafa kardeşim bu jesti bize yapacak bugün burada.
Mustafa Er geliyor. Evet, Mustafa kardeşimizden bir futbol talihsizliği yaşamasını
He? Evet.
Abi
rica ediyoruz.
kaçırsınlar, Demirspor alalım. <laughs>
<laughs> E yok, o şikeye girer.
Bu işini al be.
Şikeye girer de yani ne bileyim atımız falan da yok.
Evet geliyor.
Hadi bakalım.
Hadi Şener. Haydi Şener. Avut atmasın, sen kurtar Şener.
Ve maalesef. Maalesef.
Yok. Allah'ım ya Rabbim.
üç iki penaltılarda üç iki şu an Buğsaş önde. üç iki Buğsaş önde. Erçağ geliyor. Buğsaş attığı müddetçe stresli olan taraf biziz. Çünkü o beşte beş atarsa bizim beşinci penaltıyı atacak futbolcumuza Allah yardım etsin diyeceğim.
Evet, yani şu anda gel
Çok büyük stres olacak. Çok zor. Erçağ topun gerisinde. Genç kaleci Bekir dikkatli.
sevgili Metin, uzun süredir böyle bir maç ben görmedim. Yani özellikle kendi adıma söylüyorum.
Haydi Erçağ, haydi Erçağ, haydi koçum, haydi koçum.
Hadi inşallah. Hadi, hadi, hadi Erkan.
Erçağ geliyor ve gol!
Hadi Erkan. Gol, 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 gol.
Gol. üç üç. üç üç, üç üç, üç üç.
Gol, gol.
Var ya bu masayı yumrukluyorum
Kaleci Bekir iyi tahmin etti.
Evet, evet, evet.
sinirden.
Kaleci, Kaleci Bekir iyi tahmin etti ama kurtaramadı.
Hadi bakalım. Hadi Şener, aslanımsın Şener, koçumsun Şener.
Necmi, hadi sevgili Necmi bu gole bak.
Sana çok ihtiyacımız var Şener.
Sevgili Necmi bu gole bakmasın ve dua etsin istiyorum.
Hadi Şener. Hadi Deniz, hadi Deniz, hadi hadi Denizli, hadi,
Hayatının duası.
Dön. Totem
hadi Denizli kaptan, hadi
Evet, evet.
yapıyoruz Necmi, dön.
Şener.
Sevgili Necmi hayatının duasını yapıyor şu anda.
Evet. Necmi'yi döndürdük.
Hadi Şener, hadi Şener.
Attırmıyoruz penaltıya.
Hadi sana çok ihtiyacımız var Şener.
Buğsaş kaptanı Abdullah Gün şu an topun gerisinde. Kaptan Abdullah Gün. Baki Mercimek'le beraber gerçekten etkili bir performans sergiledi. Haydi Şener, haydi koçum, haydi oğlum, haydi yavrum, haydi aslanım.
Hadi kaleci, hadi, hadi canım, hadi canım, hadi canım yap.
Oldu, gol oldu, gol oldu, gol oldu. Kaptan, kaptan golünü attı.
Arkadaşlar her atılan golden sonra bizim de gol atmamız gerekiyor.
dört üç.
Ayrı bir stres. Yani şu ana kadar yaşadığımız stresin dışında bambaşka bir stres yaşıyoruz.
Evet, evet. Evet. İkinci penaltıyı atan takım olmak kötü bir şey.
Aynen öyle.
İlk takım kaçırmadığı müddetçe riskli olan sensin çünkü. Atarsak dört dört atmamız gerekiyor. otuz dört numaralı sırt formasıyla Emre Hasan Balcı topun gerisinde. Hadi Emre.
Hadi Emreciğim, hadi Emre, hadi Emre.
Gol! Gol!
Harikasın Emre.
Gol! Gol! Gol!
Harikasın Emre.
Emre de attı dört dört. dört dört.
Hadi biz bu stresi yaşadık, bize sevinci yaşatın diyoruz değil mi?
dört dört. İnşallah, inşallah dört dört. Yani yemin ediyorum Buğsaş sporlar için de üzülüyorum.
Evet.
Zor.
Zor zor.
Ama inşallah biz alırız.
Onlar bir yılın emeği, gerçekten emeği değil mi?
Bir yılın, bir yılın emeği şu an penaltılar.
Mücadelesi.
Tamam mı, devam mı, bitti mi, devam mı? Yani zor, her iki takım için de zor.
Yani düşünün bir yılınız bir futbolcunun hayatlarına bağlı. Şimdi
Yaşar Yurdaseven, hepimiz elimizi bağladık.
Allah'ım,
Bağla, iyi bağla.
Televizyon başındakiler, ekran başındakiler, siz de
Allah'ım yardımcı ol Allah'ım ya Rabbim. Hadi Şener.
Dualarını esirgemesinler.
ellerinizi bağlayın. Bağlayın ellerinizi.
Hadi Şener, hadi Şener koçum, hadi Şener.
Haydi Şener.
Havaya atsın. Yap.
Oldu, oldu, oldu. Bu da oldu.
Hadi inşallah şimdi biz atalım ve devam edelim.
beş dört. beş dört maalesef beş dört. Şu an Buğsaş işi kendi açısından ilk turda bitirdi. Bizim kaçırmamamız gerekiyor. Çok riskli. Yan, yanılmıyorsam en kritik beşinci penaltı, yanılmıyorsam atmamız gerekiyor.
Evet. Yaşam. Evet, evet, evet. Yani inşallah.
Burak Keskin yirmi iki numaralı sırt formasıyla savunmamızda.
O da bugün canla başla mücadele etti. Son penaltı. Eğer bunu atarsak seri penaltılar. Kaçırırsak maalesef üzgün bir akşam olacak.
Yok, kaçırmayacağız. Öyle bir şey aklımıza getirmeyelim. İnşallah.
Haydi Burak, son penaltı. Bu arada bir şey oluyor orada. Kaptan Süleyman.
Yok yok, Burak dizliği çıktı sanırım.
Kaptan Süleyman gidiyor oraya.
Dizliğinin olmamasından dolayı.
Karşılaşmanın orta hakemi Mete Kalkavan topun belki Burak'ın ayağına tekme atacağını düşünerek penaltı atışında tekmelik tekmelik yok diye oyuncumuzun konsantresini bozdu.
Dizliklerinin yokluğunu
Hayır, soruyorum. Futbolcu topa ayağıyla vuracak. İkili mücadele yok. Tekmelik olsa ne olur, olmasa ne olur?
Ahmet'e Kalkavan, Ahmet'e Kalkavan.
Yok böyle bir şey. Böyle bir böyle bir konsantrasyon bozma yok yani.
hadi bozmayacak inşallah ve biz bu golü atacağız.
Haydi, haydi Burak'cığım.
Evet, yani inşallah atacağız.
Bu penaltı Mete Bey için olsun diyelim. Haydi Burak. Son penaltı, kader penaltısı. Seri penaltılar için Burak geliyor. Burak geliyor. Burak vurdu ve gol! Gol!
Şükürler olsun ya Rabbi.
Gol.
Harikasın ya. Bu gerçekten büyük bir stres ya.
Aslanım benim. Aslanım benim.
Allah'ım sen bizi mahcup etme ya Rabbi.
Mete Bey kusura bakmasın ama beş beş şu an.
Vallahi çok.
Allah'ım sen bizi mahcup etme.
Seri penaltılar şimdi.
Şimdi inşallah yani
Buradan bizi hüzünle, birden bizi mutsuzlukla döndürme ya Rabbi.
Şimdi seri penaltılar. Şimdi seri penaltılar.
Şimdi, şimdi Buğsaş düşünsün.
Taraftarımızın Şener'e desteği var. Denizli Atatürk Stadı'nda gerçekten stresli anlar sevgili seyirciler.
Şener hayatının golünü kurtarsın. Buğsaş'ta hayatının penaltısını atamaz.
İnşallah diyelim. Mehmet Erdem Uğurlu topun gerisinde.
Toy bir oğlana benziyor.
Mehmet Erdem Uğurlu sol ayaklı bir oyuncu.
İnşallah heyecanla yenilir.
Sol ayaklı oyuncular penaltı kaçırmasıyla ünlüdür. Ve oldu! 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 Kaçırdı! Atarsak, atarsak çıkacağız.
Aa dur, onlar atacak daha.
Atarsak çıkacağız.
Aferin Şener.
Sol ayaklı oyuncular kaçırır demiştim.
Hadi oğlum. Gol gol. Bitirin benim.
Aa durun.
Bitirin.
Sol ayaklı oyuncular kaçırır demiştim.
Buksaç da atacak.
Kaçırdı.
Buksaç da atacak. Buksaç bekleyin.
Atacak.
Yani Buksaç da kullanacak.
Atarsak
Bekleyin.
Biz
at,
Erken sevinmeyelim.
atacağız. Biz atacağız.
atarsak
Biz atacağız.
Abi
atarsak bitiyor.
Biz atacağız.
tamam inşallah. Ha, hadi
Atarsak bitiyor.
Biz atacağız.
koçum benim.
Atarsak bitiyor
Allah
Metin hadi
sevgili seyirciler.
yardımcımız olsun. Hadi koçum benim.
inşallah.
Hadi ayaktayız.
Gözlerimiz doldu.
Hadi Adana.
Atarsak bitiyor.
Burada hadi herkes kenetlensin ve herkes duasını
Herkes arkaya. Herkes ayağa. Herkes ayağa.
Son penaltı.
esirgemesin. Hadi.
Son penaltı.
Hadi oğlum.
Tunay. Hadi Tunay. Hadi Tunay.
Dua ediyor. Taraftar dua ediyor.
Son penaltı.
Eller açmış taraftar dua ediyor.
Atarsak bitiyor.
Haydi. Haydi koçum benim.
Atarsak bitiyor. Tunay geldi. Yapma Tunay. Yapma Tunay. Yapma Tunay. Yapma Tunay. Yapma Tunay. Yapma Tunay. Ne yaptın Tunay? Ne yaptın Tunay?
Bitmedi, her şey bitmedi. Devam ediyoruz. Hadi arkadaşlar.
Ne yaptın Tunay? Ne yaptın Tunay?
Tamam.
Ama bu bu bu
Allah. Ne yaptın Tunay?
Adana'nın tarihi arkadaşlar.
Ne yaptın?
Baki Mercimek kaçıracak.
Evet, Baki Mercimek Süper Lig patentli bir oyuncu.
Baki Mercimek kaçıracak çünkü o bir penaltıcı değil.
Süper Lig patentli bir oyuncu ve tekniği çok zayıf olan bir oyuncu ama tabii yılların tecrübesi var.
Abanacaktır topa.
Sol ayaklı oyuncu kaçırır demiştim. Kaçırdı bu saçlı.
Arkadaşlar dua edelim, dua edelim.
Haydi.
Gerçekten bu maç.
Haydi Şener, bir daha. Bir daha koçum. Bir daha koçum. Hadi Şener.
Baki Mercimek geliyor. Aslanım mı? Allah'ım ya Rabbim. Tuttu top içeri girdi. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Futbol şansı hiç mi yanımızda olmayacak? Şener kurtardı ama yedi. Müdahale etti ama olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Şans melekleri bugün yanımızda değil.
Hadi dua edelim bunu atalım. Dua edelim bunu atalım arkadaşlar. Bence bu akşam bütün dualar Adana Demirspor için olmalı.
Yazık olacak.
Hayır olmayacak, atacağız.
O avantajla ah Tunay.
Olmayacak, atacağız inşallah. Evet. Yani şimdi bir gol oldu.
Keremcan.
Düşünsene. Buradan coşku var.
Keremcan geliyor şimdi.
Evet.
Haydi Keremcan, haydi koçum.
Çok güzel.
O attık, gol, gol, gol.
Harika ya.
Artık nefesim çıkmıyor yani.
Evet, inanın.
Nefesim çıkmıyor. Üst direğin içine çarpan top ağlarla buluştu. Şener, az önceki pozisyonu bilemiyorum, yönetmen arkadaşım gösterebilir mi?
Son iki penaltıyı da kurtardı.
Şener kurtardı ama top maalesef yere çarpıp yine gol oldu. Tam.
Şener bu gecenin kahramanı sen ol.
Tamam.
Bu gecenin kahramanı sen ol.
Haydi Şener. on yedi numaralı sırt formasıyla ikinci yarı oyuna giren Emrah İnanç topun gerisinde. Haydi Şener, bu moralle iki defa topa müdahale ettin. üç olsun. Haydi koçum. Emrah topun gerisinde. Emrah attı. Emrah çok iyi takip etti Şener. Doğru tercihte bulundu. Doğru köşeyi tahmin etti ama top çok yerden gidince müdahale edemedi. Süleyman geliyor şimdi kaptanımız. Süleyman Varlık.
Bak Süleyman gerçekten çok güzel oynadı bugün. Ben tebrik ediyorum Süleyman'ı.
Evet.
İnşallah da bu gol atacak. İnşallah. Sevgili Metin, Süleyman gerçekten iyi mücadele etti bugün.
Evet, evet, evet. Ya bugün herkes iyi mücadele etti.
Sahanın her tarafında mücadele etti. Evet, inşallah bu golle de taçlandıracak yine geceyi.
Herkes, herkes.
Yani buna ihtiyacımız var.
Süleyman topun gerisinde.
Gerçekten ihtiyacımız var.
Buğsaş kalecisi Bekir dikkatli.
Hadi Süleyman canım benim, hadi Süleyman.
Hadi Süleyman.
Hadi Süleyman, harikasın sen ya.
Aslanım benim, aslanım benim, aslanım benim.
Harikasın Süleyman, harikasın.
Gol oldu.
Sevgili Necmi, sevgili Yüksel, sevgili Metin.
Sesim çıkmıyor, gol diyemiyorum artık sevgili seyirciler.
Hadi şimdi artık daha çok ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz gerçekten de bugün...
Yani seri penaltılar hakikaten seri oldu. İki takım da şu ana kadar sadece birer tane kaçırdı. Ve şimdi Şener Özbayraklı geliyor Buğsaş adına. O da doksan değil yüz yirmi dakika oynayan oyunculardan birisiydi. Sol kanat oyuncusuydu.
Evet, evet arkadaşlar bugün gerçekten...
Hepimiz elimizle bağladık.
Bu, ma- bu Şener kurtarıyor bunu. Şener hadi koçum benim.
Şener, haydi koçum.
Kalbimdekini söylüyorum.
Hadi!
Aa! Oldu! Oldu, oldu, oldu. Oldu, oldu. Sakin olalım, sakin olalım.
Metin, Metin harika!
Aslanım Şener.
Metin harika!
Aslanım Şener.
Şener kurtarıyor. Şener kurtarıyor.
Harika!
Kurtarıyor Şener.
Aslanım Şener'im. Ercan Albay'ı görmenizi isterim.
Büyüksün Şener. Büyüksün Şener.
Taraftarı görmenizi isterim.
Denizli kaptanı Şener.
Seyirciyi görmek lazım.
Bu heyecana kalp dayanmaz.
Denizli kaptanı Şener.
Sahayı görmek lazım.
Bu heyecana kalp dayanmaz sevgili seyirciler.
Yani stada bakmak lazım.
Bu Uğurtan Çepni.
Seyircileri izlemek lazım.
Haydi Uğurtan.
Ekranları başındaki izleyicilerimizi gerçekten de Nasıl Metin?
İlk golde ayaktaydım. Ayak bu sefer kalkmayacağım.
Yani ya Metin.
Bu sefer kalkmayacağım. Haydi Uğurtan.
Metin kalk bu maçı alalım.
Haydi Uğurtan. Uğurtan geliyor. Final.
Kalktı gol geldi gol.
Final golü. Haydi. Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl iş? Olacak şey değil.
Böyle bir şey olamaz ya. Allah'ım sen
Çataldan döndü. Olacak şey değil. Olacak şey değil. Olacak şey değil. Çataldan döndü. Çataldan döndü, olacak şey değil.
Ya oraya vurulmaz ya. Oraya vurulmaz.
üç bin Adana Demirspor taraftarı statta yıkıldı.
Olmaz. Olmaz ya. Olmaz.
inatla üste vuruyor oyuncularımız.
Yıkıldı, yıkıldı.
Ya olmaz ya.
İnatla.
Yıkıldı, yıkıldı. Çevik kuvvet geldi, ambulans
Olmaz.
Bu Şener daha ne yapsın?
geldi. İnanılmaz bir stres var.
Hayır, hiç şu ana kadar.
İnanılmaz bir stres var. Gerilim var.
Ya hepimiz de stres oldu ama Metin, yani bu, yani tam getiriyoruz sonuna.
Şimdi Buğsaş.
Bu sevinci.
İkidir ayağımıza gelen fırsat teptik.
Ha yine Şener'e kaldık. Yani
Haydi Şener, haydi Şener, haydi oğlum. Attı, attı. yirmi dokuz numaralı formasıyla Yaşar Çetin golü attı. Şener daha ne yapsın bilemiyorum. Şener daha ne yapsın?
ya arkadaşlar gerçekten gerçekten büyük stres yaşadık sevgili Metin. Ya inşallah
Evet sevgili seyirciler.
İnşallah yani biz burada gerçekten atamadığımız gollerle kahrolduk.
Şimdi orta sahamızın dinamosu İlhan.
İnşallah şimdi daha da çok sevineceğiz. Yüksel.
Kaptan İlhan. Hadi İlhan.
İlhan gereğini yapar.
Haydi İlhan.
İlhan koçum benim gereğini yapar.
Haydi İlhan. Haydi İlhan. Haydi İlhan.
Utandırma bizleri yavrum.
Oh, oh, oldu, oldu.
Evet. İlhan gereğini yapar.
Çok riskli bir penaltıydı.
Harikasın ya.
Çok riskli.
İlhan gereğini yapar. Şimdi de Şener gereğini yapacak. Şener bu takıma son kez hayat ver koçum benim.
Şener hep yapıyor da. Tak.
Bu tekime bir kez daha hayat ver Şener.
Fener kurtarmaktan bıktı, bizimkiler kaçırmaktan bıktı.
Evet, Necmi'den güzel bir yorum.
Ve lütfen bir daha da o tavana top atmasınlar.
Şener kurtarmaktan bıktı, bizimkiler kaçırmaktan bıkmadı
Yani evet
Ses
diyor.
ya inşallah.
kalmadı, can kalmadı.
Bir anlaşmazlık orada.
Doğru söylüyor Erçağ. Orada polisin ne işi var?
Hayır, kaleciler atacak şu anda.
Kaleciler atıyor. Şu an Bekir. Genç Bekir.
Kendi göbeğini kendin kes Şener, hadi.
Hadi Şener'im benim.
Genç Bekir topun başında.
Haydi Şener'im.
Kaleciler
Şener hadi kurtar
Hadi
çok genç bir kaleci.
bizi.
Şener, haydi Şener.
Kaçırma ihtimali yüksek diye düşünüyorum.
Şener bu top senin sağına gelir, sen de bunu alırsın.
Şener. Haydi Şener. Oldu! Kurtardık.
Aynen.
Kurtardık. Daha ne yapsın bu Şener?
Aynen, aynen, aynen.
Daha ne yapsın bu Şener? Atın
Gör,
Şener bu maçı
artık şunu.
Şe, Şener dedim.
bitirsin.
Bu top,
Şener bu Şener bu maçı bitir hadi.
bu top senin sağına gelir.
Metin. Metin.
Sen de bunu kurtarırsın Şener
Allah'ım ya Rabbim.
Şener bu maçı
dedim.
Allah'ım ya Rabbim.
bitirsin.
Top sağına geldi.
Evet.
Şener de bunu kurtardı.
Bu gecenin kahramanı olsun Şener.
Enteresan bir maç.
Şener Denizli Kaplanı.
Hadi işte.
Enteresan bir şey. Enteresan bir şey.
Bu top dedim senin sağına gelir. Sen de bunu kurtarırsın.
Enteresan bir şey.
Hadi arkadaşlar gerçekten bunu hak etti.
Evet sevgili seyirciler.
Şener de hak etti bunu.
Kalecimiz Şener. Gecenin kahramanı, dört penaltı kurtardı. Şimdi topun gerisinde Şener. Sen başladın, sen bitir Şener.
Göbeğini kendin kes.
Haydi Şener.
Biz Adanalıyız, biz bize yeteriz.
Geliyor Şener. Haydi Şener. Haydi Şener. Oldu! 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 Finalde! Finalde!
Koş Adana! Sokaklara çık Adana! Finaldeyiz!